Dollar bills, dollar bills, keep on falling for me. I love the way it feels. Money moves, money I choose. Be my
Herkese merhaba arkadaşlar. Ben Rüya, YouTube kanalıma hoş geldiniz. Toca Boca dün bir trailer attı. Ve hani yeni bir eşya paketi geliyor. Normalde hatta bugün şey atacaktım. Yeni seriye başlıyorum bildiğiniz üzere. Yeni serinin ilk videosunu atmayı düşünüyordum. Ama da atmadım çünkü Toca Boca'nın duyurusunu gördüm. Hemen oraya gittim. Hani direkt Toca Boca'nın saatlerce orada YouTube kanalında bekledim ve sonra gösterileri başladı. Trailer tepki çekebilirdim aslında. Yani ama çekmedim. <laughs> Neden bilmiyorum. Neyse. Uzun zamandır video çekmiyordum bu arada. Şimdi trailer inceleme çekeceğim. Trailer tepki çekebilirdim ama izledim artık. Yani tepki olmaz. Ama şey çekeceğim şimdi. Trailer inceleme. Bakalım nasıl olacak. Evet arkadaşlar. Ben de demin Toca Life Queen videosunu izliyordum. Sonra dedim ki hani ben tepki çekemeyeceğim çünkü zaten izledim. Neyse şimdi giriyoruz. Burada Toca Life Queen'i de çok seviyorum. Arkadaşlar ilk olarak şuradaki şeylere bakalım. Öncelikle şuradaki şeyler çok güzel cidden. Hatta bekleyin çizeceğim. Evet, aldı. Başlıyor. Şöyle bir şey çıkıyor arkadaşlar. İlk olarak bir dakika şunlara bakalım. Şuradan renk yapacağım. Arkadaşlar ilk öncelikle şu mükemmel bir cihaz olabilir. Yani bence çok güzel. Şu vazolardan bahsetmiyorum bile. Şu duvara koymak için bence bu da mükemmel. Ve şu lamba. Yani lambayı diyecek asla bir şey bulamıyorum. Ve koltuk da cidden mükemmel. Yani şu puflar falan her şey <laughs> mükemmel açıkçası. Neyse devam edelim.
Evet, burası var. Arkadaşlar şu içecekler şeyde de vardı. Spor salonunda. Hatta yeni gelen Aqua'nın altında. Hatta oraya da birazdan gideriz. Ve şu zaten şu Bulko şeyini, logosunu birçok Toca Boca'da birçok yerde görebiliyoruz aslında. Şu bulut cidden çok güzel. Ben eşya paketi beklemiyordum böyle. Daha çok böyle ev falan bekliyordum ya da bir alan. O şekilde bekliyordum ama böyle bir şey çıktı. <laughs> Pilates topu falan. Cidden çok güzel. Şunlar zaten vardı arkadaşlar. Arkadaşlar şimdi izlemeye devam ediyoruz. Burada dikkat ettiğim bir şey şu sadece. Hani o değil. Şu çok dikkatimi çekti. Acaba o ne? Bir de işte şu lamba falan olsun. Şu sarmaşıklar olsun. Hepsi mükemmel. Neyse şimdi izlemeye hala devam <laughs> edelim. Tek sorun neden çıplak? Neyse <laughs> devam edelim. Aa, televizyon beyaz. Televizyon beyaz, evet. Bunu Queen de videosunda değiniyordu. Cidden hani beyaz olması iyi, bayağı iyi oldu. Bayağı bayağı iyi oldu. Çünkü siyah evet yani cidden uymuyordu hiçbir yere. Yani güzel durmuyordu, sıradandı. Evet. Burada da dikkatimi çeken şey oldu. Şöyle göstereyim hatta hemen kalemle. Şu içecek ve şu şey. Bilmiyorum neden o çekti. Ama dikkatimi çekti. Bir de avokado. <laughs> Bilmiyorum. Neyse devam ediyoruz. Cleaning. Burada arkadaşlar şey çok güzel. Şu yeni gelecek olan çaydanlık takımı cidden mükemmel gözüküyor. Yeni duvar kağıtları. Yatak çok güzel.
Arkadaşlar çok güzel bir şey geliyor. Allah'ım umarım bir an önce gelir, direkt şey alırım yani. Alırsam da net hani çekerim. Neyse, umarım bir an önce gelir. Videom bu kadar arkadaşlar. Hani umarım bir an önce gelir, ben de videosunu çekebilirim. Bu ara birazcık daha aktif olmaya çalışacağım. Ama sınavlar yaklaşıyor. Yani bilmiyorum. O şekilde bir sonraki videoda görüşmek üzere. Bay bay.